Herkese merhabalar. Bugün başka video ile tekrar birlikteyiz. Bugünkü videonun konusu arkadaşlar, yazılım görüşmelerine hazırlanabileceğiniz GitHub sayfalarından biraz bahsetmeye çalışacağım. Benim de belki düzenli olarak takip ettiğim veya düzenli olarak uygulamaya çalıştığım GitHub sayfalarından biraz bahsetmeye çalışacağım sizlere. Bunlar da arkadaşlar birinci olarak Tech Interview Handbook adında bir GitHub sayfası. Bu GitHub sayfası arkadaşlar genellikle sizin teknik olarak mülakatınızda mülakata başvurmadan önceki kısım ve mülakat sırasında karşınızdaki kişiyle görüşebileceğiniz ve konuşabileceğiniz yapılara biraz bahsedilmiş. İşte iş başvurusuna başvurmadan önce özgeçmiş ve ön yazı nasıl oluşturulur? Burada bundan bahsetmiş. Görüşme süreci nasıl olur? Burada bunlardan bahsetmiş. Kendinizi tanıtmanız, özellikle benim YouTube videolarını çekerken de başvurduğum kaynaklardan biriydi burası. Behavior round, yani kişinin sizin davranışlarınızı veya davranışlarınızı öğrenebileceğiniz, karşı taraftaki kişinin davranışlarınızı belirleyebileceği sorular kısmı var. Daha sonra arkadaşlar görüşmeden sonraki kısım, negotiation kısmı, bundan bahsedilmiş ve arkadaşlar yine biraz basit bir şekilde anlatıldığı algoritmalar kısmı var. İçerisinde oluşturduğu veri yapıları, dinamik programlama veya işte permutation, queue gibi yapılardan genellikle bahsedilmiş. Dediğim gibi arkadaşlar çoğunlukla aslında teknik kısımdan ziyade aslında daha çok iş görüşmesine hazırlanma ve iş görüşmesinde karşınızdaki kişiyle nasıl iletişim kurabileceğiniz, nasıl sorular gelebileceğiniz ve sizin o kişiye nasıl sorular sorabileceğinizi çok güzel öğreten bir yapı. İkinci kısım arkadaşlar Coding Interview University adı verilen bir GitHub sayfası. Bu GitHub sayfası arkadaşlar John Washam adında birinin Google'da iş görüşmesine hazırlanma sürecindeki çalışmalarını kaydedeceği bir sayfa olarak oluşturulmuş öncelikle, ama daha sonrasında arkadaşlar gerçekten çok daha büyüyerek herhalde GitHub içerisinde en çok yıldızlanan, bu şekilde iş görüşmelerinde en çok yıldızlanan GitHub sayfalarından biri haline gelmiş. Bu yüzden arkadaşlar burada gerçekten çok önemli bir sayfa. İçerisinde neler var biraz bunlardan bahsedeyim. Buranın içerisinde arkadaşlar gördüğüm kadarıyla veri yapıları, algoritmalar, dinamik programlama, nesneye yönelik programlama, tasarım desenleri ve daha fazla birçok yapıda bilgi bulabilirsiniz. Gerçekten çok büyük bir GitHub sayfası. İçerisinde birçok şey var arkadaşlar. Gerçekten çalışılacak şekilde, hani çalışılarak gerçekten bitirmenin zor olduğunu düşündüğüm birçok kısım var. Aslında içerisinde gerçekten çok geniş bir yapı.
Kesinlikle göz atmanızı tavsiye ederim ben de. Üçüncü kısımda arkadaşlar The System Design Primer adında bir sayfa. Burada arkadaşlar size belirli bir küçük kod parçaları veya veri yapıları veya işte algoritmalar öğretmekten ziyade daha büyük sistemleri, daha büyük ölçeklenebilir sistemlerin nasıl tasarlanabileceği konusunda size bir yol gösteren bir kısım olmuş arkadaşlar. Burada bunun Türkçe kısmı da çeviri kısmı da mevcut arkadaşlar. Şu anda tabii hala in progress aşamasında gördüğüm kadarıyla. Bu büyük ölçeklenebilir sistemler nasıl olmalıdır, bunları nasıl oluşturabilirsiniz, nelere dikkat etmelisiniz gibi burada birçok konu var gördüğünüz gibi. Gerçekten çok güzel bir sayfa bu da. Özellikle büyük sistemlerin işte bir Twitter veya Instagram nasıl büyük bir sistem olarak nasıl tasarlanabilir? Sistem tasarımı hakkında size çok iyi şekilde bilgi verebileceğini düşünüyorum bu kısmın. Dördüncü sayfa arkadaşlar Interview adında bir sayfa. Burada da içerisinde genellikle arkadaşlar dış linklere yönlendiren bir sayfa gördüğüm kadarıyla. Algoritmalar kısmında kitaplar, guide'lar, kodlama pratikleri şeklinde alt bölümlere ayrılmış. Diller ve teknolojiler şeklinde bir kısım var. İşte networking, işletim sistemi, sistem tasarımı şeklinde gibi alt kısımlar da mevcut. Bu aslında GitHub sayfasına da göz atmanızı tavsiye ederim. Beşinci kısım arkadaşlar How to Secure Anything sayfası. Burada arkadaşlar genellikle sadece bilgisayar güvenliğinden ziyade herhangi bir kavramı nasıl daha güvenli hale getirebilirsiniz kısmı var biraz da. İşte Security Engineering nedir? Best practice'ler, security policy'ler nedir? Security modeller nedir? Defansınızı yani korunma kısmınızı nasıl arttırabilirsiniz? Bu tarz kısımlara da yer verilmiş burada. Altıncı GitHub sayfamız arkadaşlar How Web Works adında bir GitHub sayfası. Burada da arkadaşlar genellikle webin nasıl çalıştığına dair size çok güzel bilgiler veren bir sayfa. Örneğin ben bir Google browser içerisinde google.com yazdığımda neler oluyor? Arka tarafta neler olup neler bitiyor? Bunlardan bahsetmiş size. Belki günlük hayatımızda sürekli yaptığımız, bilgisayar kullanırken sürekli karşımıza gelen veya bizim yaptığımız durumlar ama arka tarafta gerçekten bunları yaptığımızda nasıl bir çalışma oluyor? Size bundan bahsedilmiş. Örneğin Google'da G harfine basıldığında neler olur? İşte browser'a google.com yazıp Enter'a basıldığında neler olur? Bir DNS lookup kısmından bahsedilmiş yine burada bize. HTTP protokolünden bahsedilmiş. DOM tree'sinden bahsedilmiş. HTTP Server Request Handle, Server Response gibi kısımlardan da bahsedilmiş. Yani sizin aslında gündelik hayatta bir yazılımcıysanız gerçekten hali hazırda bir bilgisayar kullanırken yaptığınız kısımlarda gerçekten arka taraftaki işlemler nasıl oluyor? Bu tarz konularda size bilgi veren bir yapı olmuş burası da. Son kısım arkadaşlar, son sayfamız JavaScript Algorithms and Data Structures adında bir web sayfası. Bu web sayfasının arkadaşlar Türkçe kısmı da var. Burada gördüğünüz gibi Türkçe çevirisi de var. Burada da arkadaşlar algoritmaları ve veri yapılarını JavaScript dili üzerinde size bahsetmiş. Gerçekten çok geniş bir yapı. Özellikle bütün algoritmaları ve veri yapılarını işte giriş seviyesindeki kişiler ve daha ileriki seviyedeki kişiler olarak da sınıflandırılmış. Gördüğünüz gibi algoritmalardan tutun diğer veri yapılarına kadar hepsinde arkadaşlar JavaScript ile olan çözümleri belirtilmiş. Fakat buradaki çözümler çok karmaşık çözümler değil arkadaşlar. Bu çözümlere bakarak siz bu çözümleri kendi kullandığınız programlama diline de çok basit bir şekilde çevirebilirsiniz. O yüzden gerçekten çok sade bir anlatımı var bu GitHub sayfasının. Kesinlikle buraya da bakmanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi arkadaşlar benim bu GitHub sayfalarında aslında baktığımda gerçekten yazılımcılar için bir iş görüşmelerine, özellikle yurt dışındaki daha farklı firmalardaki iş görüşmelerine hazırlanabileceğiniz gerçekten çok güzel GitHub sayfaları bunlar. Hepsine bakmanızı tavsiye ederim. Özellikle bunların linklerini videonun açıklama kısmında da ekleyeceğim. Ek olarak arkadaşlar sizlerin de varsa bu şekilde bir belirtebileceğiniz GitHub sayfaları videonun yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Diğer arkadaşların da bu linklere ulaşmalarını aslında sağlamış olursunuz. Peki arkadaşlar benim konuyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.